Buradan altına geçmek istiyorum. Ons altında e, negatif yatay bir hareket var şu an. Daha önce ons altında ne demiştik? Şurada bir yükselen trendimiz vardı. En son burada beyazla gördüğünüz şu alanda bir simetrik üçgenimiz vardı. Eğer şurası üç bin üç yüzler aşağı kırılırsa aşağıda bazı hedefler vermiştik. Orası gelir demiştik. Ama yukarıya kırılırsa ons altında dört bin dolar hedefimiz vardı. Bu dört bin dolar hedefi uzun zamandır var. Şuralardayken iki bin yirmi iki yılından beri eğer şu çanağa, şu gördüğünüz fincana daha doğrusu bu turkuaz kulp oluşursa altının hedefi üç bin sekiz yüz dört bin dolar hedefi demiştik. üç yıllık hedefimiz gelmiş oldu. Daha sonra ne dedik? Burada yukarıya doğru çıktı. dört bin üç yüz seksen dolarlara kadar bir yükseliş oldu. Burada turkuazda gördüğünüz bir trendimiz vardı. Kısa vadeli trend. Burası da kırılmıştı. Bakın şurada teknik analizin ne güzel çalıştığını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ne dedik? Bu trend kırıldı. Burada ne olacak? Bu geçtiğimiz son bir iki hafta analiz yaptığımızda burada desteklerimiz vardı. dört bin, dört bin altında. Ve şurada ne dedik? Buradan yukarıya doğru bakın zaten çizmişiz. Şuraya hatta geçtiğimiz son yayınımızda burada gelip de dört bin yüz elli yedi dört bin iki yüz dolarlara kadar bir kafa atıp aşağı düşer mi diye konuşmuştuk. Nitekim baktığımızda şu beyaz direnç alanına gördüğünüz gibi bir kafa attı ya da bir iğne attı. Ee, diyelim şu şekilde iğnesini attı, atmış oldu. Gördüğünüz gibi bugün bir düşüş e, görüntüsü var. Buranın üstünde kalmadığı sürece, atmadığı sürece daha doğrusu neresi peki bahsettiğimiz alan? Şurası. dört bin yüz seksen doların üstüne atıp şu şekilde turkuazla gördüğünüz bir hareket yapmadığı sürece bir düşüş baskısı oluşabilir. Bu düşüş baskısı dört bin dolar seviyesine kadar olabilir. Ama oranın üstüne atarsa, dört bin yüz seksen beş doların üstüne atarsa şu çanak tamamlanacaktır. O da dört bin üç yüz yetmiş beş zirvesine gidecektir. Şöyle dört saatlik grafiğimi açtığımda buradan bir düzeltme gelebileceğini e, söyleyebiliriz. Zaten burada oluşturulan e, teknik formasyonlar da mum formasyonlarında bakın burada bir doji var. Yani dönüş formasyon mumu e, var. Ayrıca günlük grafikte de benzeri bir formasyon var. Buradan düzeltmeler dediğim gibi ilk önce dört bin dolar seviyelerine, daha sonra dört bin altı, dört bin dolar altı, hatta şuraya kadar üç bin sekiz yüz seksenlere kadar düşebilir ama bu trend bittiyse buraya pullback yaptıktan sonra bakın şöyle çizmişiz ya. Buralardan üç bin sekiz yüz seksen altı altına düşerse üç bin yedi yüz otuz altı, daha sonra da üç bin beş yüz dolar seviyesi görülebilir ama bu seviyelerin altına düşerse altını çizmiş olalım. Bu şekilde bir beklenti olabilir. Ons altında buradan kısa vade için satışlar geliyor gördüğünüz gibi. Bu satışlar dediğim gibi en azından üç bin dokuz yüzlere kadar olabilir diye söylemiş olalım. Gram altın. Gram altında da benzeri bir hareket var. Şöyle burada da şu daha önce hemen grafiğimi açıyorum. altı yedi defa düzeltmelerde şu yükselen trendde düzeltmelerini ortalama yüzde dokuz yapmıştı. Burada da baktık, inceledik, daha tam düşüş olmadan yüzde beş altılık bir düşüş olduktan sonra ne dedik? Acaba gene yüzde dokuzluk ortalama yüzde dokuzluk bir düşüş yaptıktan sonra yükselir mi tekrar diye konuşmuştuk. Nitekim yüzde dokuz değil de bu sefer yüzde on birlik bir yükseliş, düşüş yaptı, düzeltme yaptı. Sonra tekrar baktığımızda yukarıya doğru yönünü çevirmiş. Gram altında aynı ons altında olduğu gibi ne dedik? Buraya bir kafa atıp şu turkuazla gördüğümüz yükselen teknik bir trendimiz vardı. Orası kırılmıştı. Tekrar o trende gidip bir şu çizgiye bir iğne atıp aşağı düşer mi diye konuşmuştuk. Nitekim onda da baktığımızda ortalama şu de, de direnç noktasına geldikten sonra beş bin altı yüz elli direncine geldikten sonra aşağı doğru gördüğünüz gibi ufak da olsa yönünü çevirmiş. Burada dojiler kısa vadeli dört saatlik satış mumu var. Burada da düzeltmeler dediğim gibi beş bin iki yüz elli T L seviyelerine kadar olabilir. İhtimal olarak şurası şurayı çizdik ama yükseliş içinde ne dedik? beş bin dokuz yüz zirvesi var. Oraya kadar giderse de bu çanak tamamlanmış olacak. Bu çanağın hedefi de ne demiştik? altı bin beş yüz elli T L olacaktır. Ama bu turkuaz çizginin üstünde altında kaldığı sürece düşüş baskısı devam edecektir diye söylemiş olalım. Dediğim gibi beş bin iki yüz elli T L de aşağı kırılırsa önümüzdeki günlerde beş binlere kadar, hatta dört bin sekiz yüzlere kadar şurada gördüğünüz beyazla gördüğünüz yükselen bir trendimiz var. Bu trende kadar düşebilir. Adı da olsa kısa da olsa daha doğrusu bir düzeltme var. Ama tekrar yönünü yukarıya gram altın çevirebilir. Eğer şu şekilde şuraya kadar gidip ortalama beş bin yedi yüzlere kadar gidip şöyle bir hareket yaparsa gelip şurada bir ikili tepe formasyonu oluşturup aşağıda dediğim gibi en az bir şu andan itibaren baktığımızda dört bin sekiz yüz T L'lere kadar bir düzeltme olabilir diye söylemiş olalım o gram altında.